Kesilebilmesiyle ilgili İller Bankası'nın ödeneğinden yine bir kararname.
Evet.
Bandırma Belediyesi borçlarını ödemem demiyor. Zaten Nisan'dan bu tarafa da ödenmiş borçlar var. Artı geçmişte de Bandırma Belediyesi yerler sattı arkadaşlar. Tarlalar sattık. Ama satılan tarlalar ne oldu? Karşılığında ne yapıldı? Buna bakmak lazım. Yeni artı bir değer yaratıldı mı, yaratılmadı mı? Buna bakmak lazım. O tarlalar boşa mı gitti yoksa bir işe yaradı mı? Buna bakmak lazım. Bir bakın şöyle, bugün bir pazar yeri yapıldı. Bandırma'nın yıllardır kanayan yarasıydı. Her gelen iktidar pazar yeri, pazar yeri diyordu. Kimse yapamazdı. Şu an Türkiye'nin en modern, en güzel, en büyük pazar yerlerinden birisi Bandırma'da. O günkü değerlerle 25 milyon liraya mal oldu. Bugün yapacak olsanız 1-1,5 milyar lira.
Yarın, evet.
Artı borçlu belediye diyoruz. Bakın 2009 yılında Sedat Pekel Başkanlığında yine Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'den devraldı Bandırma'yı.
Çok söz var. Yine bu.
O günün parasıyla 32 milyon borç ödendi. 2009 yılının dolar kuruna bakın. Çevirin bugünün parasına. Yani bugün geçen dönemden kalan o borç var ya, 400-500 milyon dediğimiz borç. O aslında onun yanında daha küçük bir borç. Bandırma Belediyesi o borcu ödedi. Daha sonra da büyük yatırımlar yaptı. Bugünler geçici. Sıkıntılar çözülür. Arsaların, tarlaların satışıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse tarla satmak istemez. Ben de istemem. Bu karara el kaldırırken benim de içim acıyacak. Ama bir şeyi bildiğim için o yönden de içim rahat olacak bu kararı almakta. Demin Sayın Başkan sunum yaparken ekonomi kısmında, bütçe kısmında orada kamulaştırmasız el atmalara ödenecek 105 milyon muydu başkanım?
Evet.
105 milyon bir bedel var.
Yok.
Onlar arkadaşlar, bunlar 10 tane tarla.
İmar planından geliyor. Yok yok.
10 tane tarla. Şahıslara ait 10 tane tarla. Bu tarlaların parasını ödeyeceğiz. 10 tane tarla Bandırma Belediyesi'nin malı olacak. Sadece satmıyoruz, aynı zamanda alıyoruz. Alacağız da. Bunu da göreceksiniz. Artı ben şunu açık ve rahatlıkla söyleyebilirim. 2 yıl sonra Bandırma Belediyesi sattığı tarlaları geri toplayacak güce de ulaşacaktır.
İnşallah. Evet.
Artı bu arkadaşlar Bandırma Belediyesi Encümen şu ana kadar aldığı yetkileri hiçbir zaman kötüye kullanmadı. Hep iyi kullandı. Piyasa değerlerinin hep üzerinde satışlar yaptı. Sırf yetki aldım burayı satacağım diye bakmadı. Yetki alıp satıştan vazgeçtiği yerler de oldu. Bunları unutmayalım.
Evet, vazgeç.
Burada da ben eminim başkanımız ve encümenimiz eğer ihaleye katılım olursa Tahmin edilen rayiç değeri, biçilen değeri karşılarında bulmazlarsa ben satışı yapmayacaklarını biliyorum.
O, evet.
Yapmazlar da. Yok pahasına vermezler. Satılırsa da arkadaşlar, satılırsa da Bandırma Belediyesi'nin yapısının, ekonomik yapısının güçlenmesi adına atılacak adımlar var. O amaçla kullanılacak. O yüzden ben gönül rahatlığıyla bu oylamada satışa evet diyeceğim ve umuyorum bir gün buralarda geri satın alacağız. Teşekkür ederim.
Evet.